Cemaati kalmayan ve özel mülkiyete geçen kiliselerin satış ilanlarına bir yenisi eklendi. Bursa'nın Yıldırım ilçesindeki Tarihi Ermeni Kilisesi de satılığa çıkarıldı.
Emlak satışı da yapılan bir sitede yer alan bilgilere göre Bursa Merkez Yıldırım ilçesinde yer alan Tarihi Ermeni Kilisesi satılığa çıkarıldı. altı milyon T L değer biçilen satışa konu olan yapı Bursa Ermeni Katolik Kilisesi olarak geçiyor. İlanda kilisenin on dokuzuncu yüzyılda inşa edildiği bilinmektedir ibaresi de yer alıyor. Kilisenin tarihiyle ilgili bilgilendirmede, bölgede yaşayan Ermeni nüfus için inşa edilen kilisenin mübadele sonrası nüfusun ayrılması nedeniyle özel mülkiyete geçtiği, bin dokuz yüz yirmi üç yılından itibaren bir süre tütün deposu, ardından da dokuma fabrikası olarak kullanıldığı belirtiliyor. İlanda kilisenin turizm amaçlı restore edilebileceği, butik otel haline getirilebileceği, müze veya kültür merkezi olarak da değerlendirilebileceği belirtiliyor. Türkiye Ermenileri Patrikliği satışa çıkarılan kilise için yapılan açıklamada, satışa çıkarılan kilise haberini üzüntüyle karşıladıklarını dile getirdi.